Ben bitirdim ya borcumu. Ne bitiriyorsun ya? Neyi bitiriyorsun ki? Kim bitirdi ki? Peygamber Aleyhisselam, onu unutmadan söyleyeyim. Hiçbir kul ameliyle cennete gidemez buyuruyor. Hiçbir kul ameliyle cennete gidemez. Yani yaptıklarıyla cennete giden bir kul yok. Ancak ve ancak Allah'ın lütfuyla gidiyoruz gidiyorsak. Gideceksek sadece ve sadece Allah'ın lütfu. Ondan dolayıdır ki dersimizin başında söylüyoruz. Görünüşte cennet bir mükafat. Görünüşte. Zahirde mükafat. Zaman zaman biz de belki öyle söylüyoruz yanlış olarak da. Ama hakikatte mükafat falan değil. Ne mükafatı? Borç ödüyorsun. Bitmedi ki taksitler. Hangi bir iki insan bitirdi ki? Bitiriyorsa bile onun ittirmesiyle bitiriyor. Haşa kaba bir tabirle yani. Niye? Bismillahirrahmanirrahim. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim diyor bana bir haseneyle gelirse ona 10 katı vardır, 10 misli vardır diyor. Yani bir iyilik yaptın, 10 sevap var. Niye 10 sevap verdi? Verdi işte. Günah işledin, 1. Orada niye 1 yazdı? Yazdı işte. Böyle affedersin ittire ittire Cenab-ı Hak yani sevap defterini, amalini, amali salihamızı, amel defterimizi kabartıyor da. Kaldı ki işte bu zaman zaman daha daha yükseliyor, daha daha yükseliyor. İşte cemaatle kıldığınız zaman 27 kat sevap veriyorum diyor. Niye verdim? Verdi işte ya, 27 kat çıkarttı. İşte Kabe'de 1'e 100.000 sevap denilir mesela şimdi. Ya ne, insan çıldırıyor ya. 1'e 100.000 sevap ne demek? Böyle şey artıyor. Sevap artırıyor ama artıran o yine. Yine o artırıyor. Artırdıkça artırıyor, artırdıkça artırıyor. O da onun takdiri yine. Yoksa bizim amelimizde bir artış yok. 100.000 rekat namaz kılmış değiliz. 100.000 defa kelime-i tevhidi çekmiş değiliz. Veya işte 100.000 sayfa Kur'an-ı Kerim okumuş değiliz. Bir sayfa Kur'an-ı Kerim okumuş, 100.000 sayfa yazmış. Yani eğer hani başa baş geliyorsa, <laughs> başa baş geliyorsa yani diyorum. Böyle geliyordur yani. Yoksa hiçbir insan öyle aldıklarıyla verdiklerimiz, ki verdiklerimiz de işte soru işareti, öyle bir şey söz konusu değil. Şey diyordunuz.
Hocam bir de ben dürüst adamım, yetenekliyim, becerikliyim ama Allah başkalarına veriyor, bana vermiyor. Bunun adını
Çok laf, çok laflar işte ya. Çok. Allah muhafaza. Çok. Çok. Evet. <clears throat> Evet. Senin hakkın naz değil niyazdır. Evet. Biz Allah'a karşı neuzubillahi teala nazlanamayız. Nazlanamayız. Kul sadece ve sadece ve sadece niyazla mükelleftir. Sadece Cenab-ı Hakk'a yalvarmak, dua etmek, bu. Tesbih, hamd, şükür. Gerisi gerisi Allah'a kalmış bir şey.
Gerisi Allah işte.
Akif'inkine ne diyorsun hocam?
Ne o?
Biraz sistem var ya.
Ya işte artık o işte Osmanlı'nın son döneminin artık acılarının biraz tavan yapmasından mütevellit, yoksa öyle şey olur mu? Neuzubillah.
Değil mi yani?
Tabii tabii canım, Allah muhafaza. Allah muhafaza. Normal şartlar altında söylense <clears throat> tabii çok tehlikeli ya. Allah korusun. İtikadi tehlikeli ya. Neuzubillah. Ama işte o dönemlerde hep acı haber, hep acı haber. Bir bakıyorsun başka acı haber, bir başka, yani hep böyle acaba bir tabii bu acı haberlerin tabii acı haberler geliyor da niye bu acı haberler geliyor? Kader bize bunu niye müstahak etti? İşte onu düşünmemiz gerekirdi. Onu düşünmüyor veya tam şey yapamıyor.
Biraz kibirden var hocam, ne dersin orada? Yani biz anlı şanlı keşanlıyız, sen bize bu kadar ceza veriyorsun gibi bir şey diyor yani.
Evet. Evet. Senin hakkın naz değil niyazdır. Yani sadece ve sadece kul, kulsa gerçekten ben Allah'ın kuluyum diyor ise tek alternatifi var, o da niyaz. Yani dua, tevekkül, tesbih, hamd, şükür, gerisi bizde yok. Bizden başka bir şey bekleme. Kulsan ama kulsan yani. Kuluz da hani kulluğumuzu idrak ediyorsak sadece bu var. Gerisi gerisine kadar. Verdi, verdi. Vermedi, başımız gözümüze. Yani bir itirazımız olmaz, olamaz. Çünkü mahcubuz. Mahcubuz. Evet. Cenab-ı Hak cenneti ve saadet ebediyeyi mahzı fazıl ve keremiyle ihsan eder. Demek ki cennet sadece ve sadece ve sadece Allahu Teala'nın sadece mahz o demektir. Yani katıksız, katkısız mahzı fazıl ve keremiyle ihsanıdır. Yani şöyle 0.001 bizim katkımız falan var mı ki? Veya acaba şey yaptık mı ki? Yani öne geçtik mi ki falan. Yok yok böyle bir şey. Hiç böyle bir şey. Eğer bizi yani birebir tartacak olursa, yani verdikleriyle bizim verdiklerimizi, hani verdik diyorum artık yani ibadetler öyle adlandırıyorum, tartacak olursa ve 1'e 10, 1'e 10 falan böyle karıştırmasa Allahu Teala, birebir her şey yapsa hiçbir kul cehennemden çıkamaz. Çıkamaz. Ama çıkartıyor Allahu Teala. İşte affediyor, mağfiret ediyor. İşte hani Peygamber Aleyhisselam'ın ifadesiyle yok mu? Mesela şimdi bir kulun şeyi tartılıyor, amellere tartılıyor. Bakın diyor, bakın böyle bir hani nafile mafile falan bir şey yok mu? Böyle hani bütün şeyler bazen olur ya, çuvalı boşaltırsın şöyle bir silkelersin <laughs> bir şey kalmasın diye. İşte böyle Cenab-ı Hak kulunu hani tabiri caizse cennete koymak için, cehennemden kurtarmak için böyle ne diyelim arzu ediyor. Ama işte kul o kadar geride ki, kul o kadar geride ki bir şey yok. İşte onlar da artık Kendi kespleriyle, kendi kazançlarıyla Allah korusun cehenneme gidiyorlar. Evet. Sen daima rahmet ve keremine iltica et. Ona güven. Yani bizler mümin olarak sadece Cenab-ı Hakk'ın rahmetine güveniyoruz. Kendimize asla güvenmiyoruz. Kendimize derken yani amellerimize, yaptıklarımıza, ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, şöyle iyilik yaptım, böyle iyilik yaptım, şöyle ibadet ettim. Neuzubillah. Sadece ve sadece varsa elimizde bir umut, Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin keremi. Onun için büyüklerimiz dualarında Ya Rabbi bana, bize adlinle değil fazlınla mukabele et dua diye dua ederlermiş. Adalet çok güzel bir şey değil mi? Yani işte adalet mülkün <laughs> temelidir. Ama adaleti istemediğimiz tek yer <laughs> tek yer mahşer. Aman aman ya Rabbi. Adalet, aman şöyle bırak ki adalet. Yoksa halimiz harap. Yani böyle hassas davranacak olsa, yani o adaleti orada kullanacak olsa perişanız. Orada işte Cenab-ı Hakk'ın, Rabbimizin fazlını istiyoruz. Fazlını bekliyoruz. Ve şu fermanı dinle. Bismillahirrahmanirrahim. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bizalike felyefrahu ve hayrun mimma yecmaun. Sadakallahul azim. De ki ancak Allah'ın fazlıyla ve rahmetiyle. De ki ancak Allah'ın fazlıyla ve rahmetiyle. Evet, yalnız bununla sevinsinler. Başka bizi sevindirecek şey yok. Ancak Allah'ın fazlı var, rahmeti var. Yalnız bununla sevineceğiz. Bu onların dünyada bütün toplamakta olduklarından hayırlıdır. Evet. Dünyada toplamakta olduklarımızdan daha fazla, daha hayırlı ne? Allah'ın fazlı ve lütfu. İşte ne güzel özetledi ayet-i kerime. Yani biz dedik ya, şunu yapıyorum, şunu yapıyorum. Geç onları sen. Sen o topraklarından geç, geç. Ancak Allah'ın fazlı yani seni sevindirir. Yaptıkların, kazandıkların, biriktirdiklerin seni sevindirmez. Sakın öyle bir şey yapıyorum deme. Sakın öyle bir şey yapıyorum diye düşünme. Sadece sevindirecek olan tek şey Rabbinin sana fazlıyla, lütfuyla, keremiyle, ihsanıyla, affıyla mukabelede bulunmasıdır. Yoksa o biriktire geldiklerimizin bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallahu bi kalbin selim. Yani mal ve evlat işte faydası yok. Başka bir şeyde böyle. Orada şunu yap, şu o kadar malım vardı şöyle. Evlatlarım var ya, onların bana faydası dokunur mu? Yok öyle bir şey. Ancak ne kalbi selim, selametli olan bir kalp. İmanlı, efendim emraz-ı kalbiyeden, kalbi manevi hastalıklardan arınmış, temiz, müstakim bir şekilde imanla dolu bir kalp ancak orada bize ışık tutacak, bize bir cihette şefaatçi olmuş olacak. Yoksa başka topluya geldiklerimizin faydası yok. Cenab-ı Hak bu sırrı bizlere mazhar eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.